8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Nurettin Türktekin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun.
Hocam tüp bebek tedavisi ile gebe kalan bir hasta neden düşük yapar?
Evet, hastalar bunu zaman zaman soruyor bize. Çünkü maalesef ki tüp bebekle gebe kalsak da gebelik düşükle sonuçlanabilir. Düşüklerin tabii ki embriyo kaynaklı nedenleri var. Koyduğumuz, transfer ettiğimiz embriyo kaynaklı olabilir, anne kaynaklı olabilir. Öncelikle düşen çocuğa zaten yapacak hiçbir şeyimiz yoktur. Ancak bir sonraki tedavide yine aynı sonuçla karşılaşmamak için oluşmuş olan düşükten biz ne öğrenebiliriz? Buna bakmak durumundayız. Örneğin düşük materyalini genetik incelemeye gönderebiliriz. Bu bize acaba altta yatan genetik bir faktör ve yatkınlık varsa bir sonraki bebekte de o zaman biz genetik ayıklamalı tüp bebek yapmak durumundayız. Çünkü biz embriyonun gelişimine göre seçiyoruz. Diyelim ki 10 yumurta aldık, 10 tane embriyo gelişti. Bunlardan 3-4 tanesi birinci kalite oldu. Ve bunlardan bir tanesini transfer yaptık. Ve tutundu. 8. 9. haftada ki özellikle 10 haftanın altındaki düşükler %80-83 civarında genetik kökenli oluyor. Ve bu genetik kökenli olanların bir kısmı da tekrarlama eğiliminde oluyor. Bunları ayıklamak için böyle bir yola girilebilir. Anne kaynaklıysa örneğin maalesef ki çok sık rastlıyoruz. Herhangi bir rahim filmi çekilmeden direkt tüp bebek, doğrudan tüp bebek tedavisine girmiş. Erkek faktörü var. O yüzden anne çok irdelenmemiş. Ve hemen tüp bebek yapılmış ve gebelik de elde edilmiş. Ancak annede kalp şeklinde bir rahim var. Perdeli bir rahim var. Ve bu maalesef ki belli bir haftada düşükle sonuçlanmış. O zaman onun bir cerrahi düzeltmesi ve tekrarlamayacak, tekrardan böyle bir riski almayacağımız kanaatiyle yeni bir tedaviye başlamış oluruz.
Hocam çok gebelik kaybı yaşayan benim birçok arkadaşım var, çevremde de danışanlarım var. Bunların acaba birkaç kez gebelik kaybı üst üste yaşadığındaki sorun da çözülemeyebiliyor bazen.
Evet.
Bunlarla ilgili düşünceniz nedir?
3'ten fazla üst üste düşük yapan ve canlı çocuğu olmayan hasta grubuna biz tekrarlayan düşükler, habitüel abortus, alışkanlık haline gelmiş anlamında böyle bir tanımlama yapıyor.
Aslında halk dilinde tutmuyor, düşüyor ya da ağır kaldırıyor, düşüyor derler.
Tutmuyor, düşüyor. Kesinlikle. Bunun pek çok nedeni olabilir ama en ağırlıktaki sebebi genetik faktörlerdir. Ve özellikle erkek kaynaklı olanlar, paternal dediğimiz erkeğe ait bir translokasyon dediğimiz bir bozukluk ki bu aslında erkeğin kromozom yapısı tamamen normalken sadece belli grup kromozomun belli bir parçası başka bir parçanın yer değişmesi hali. Adamda herhangi bir problem olmaz, baba adayında herhangi bir sorun olmaz. Ancak spermleriyle ilgili bir sorun yarattığı için 8'de 1 oranında Neredeyse 8 düşükte bir tane sağlıklı bebek doğurma şansı verir. Çok düşük bir oran bu.
Ama kadında düşük yapılıyor ya hocam, erkekle ne alakası var diye soru gelecek şimdi seyircilerimizin aklında.
Evet, kesinlikle. Çünkü embriyo anne ve babanın ortaklaşa oluşturduğu bir yapı. Yarısı anneden, yarısı babadan kaynaklanan bir genetik materyal. O yüzden çocuğa deriz ki dayına çekmişsin, halana çekmişsin. Çünkü bir kısmı amcana çekmişsin.
Amcana çekmişsin. <laughs>
Bir kısmı baba tarafına çekmiş diyeceğimiz huyları, görüntüsü, göz rengi vardır. Çünkü yarı genetiğini babadan alır. Yarı genetiğini anneden alır.
Yani 32 kromozomu anneden alıyorsa 32 kromozomu da babadan alıyor.
Babadan alır.
Onların tam birleşmesiyle aslında bir çocuk doğuyor.
Bir çocuk doğuşu, evet.
Onun için ne kadar da embriyo birleşip kadın doğuma yani hamile kalsa da diyorsunuz, babada da sıkıntı olduğu için düşük gerçekleşebiliyor.
En fazla rastladıklarımızdan bir tanesi bu. Yani tekrarlayan 3'ten fazla düşüğü olan ki bize çok geliyor. 6 düşük, 7 düşükten sonra tüp bebeğe geliyor. Aslında bu kadın zaten gebe kalıyor. Tüp bebek bundan ne fayda sağlayacak diyebilirsiniz. Biz sadece orada genetik ayıklama yaparak oluşturduğumuz 15-20 tane embriyonun içinden düşme potansiyeli olanları zaten ayıklıyoruz. Sağlıklı olanları transfer ettiğimizde ilk seferde gebe kalıp gidebiliyor.
Çok önemli bir konu yakaladık çünkü hem kendim hem de çevremdeki birçok yaşayan kişi bunu bilmiyordu hocam.
Evet. Evet.
Bu çok açıklanabilecek bir konu olmamış herhalde bu zamana kadar. Genelde hep kadında düşme yaşanıyor gibi düşünüyor, tutmuyor.
Şimdi toplumda %1,5 ile 2 arası değişiyor bu. Yani sokağa çıktığımızda 100 kişiden 2 tanesinde bu olay var. Ama çocuk sahibi olamamış, yani doğurmuş düşürmüş olan hasta grubuna baktığımızda %15'lere çıkıyor.
Evet.
Özelleştirilmiş bir toplulukta çok fazla sayıda.
Evet, haklısınız.
Ve bunlarda genetik faktörler var. Hormonal, özellikle tiroid fonksiyonları, Hashimoto tiroiditi gibi dahili problemler çıkabilir. Onları zaten önden bakmamız gerekiyor, incelememiz gerekiyor, antikorlara bakmamız gerekiyor. Üçüncüsü, bu doğal katil hücreler çok son zamanlarda sizlerin de branşında çok ön plana çıktı. Doğal katil hücreler dediğimiz aslında bizi pek çok şeyden koruyan, savunma mekanizmamız olan hücreler, yarısı babaya ait olan bir yapıyı, embriyoyu, anne ve babanın ortak ürünü olan embriyoyu bir yabancı gibi görerek saldırabiliyor. Onu yok etmeye çalışıyor. Aslında anne vücudu onu yok etmek için bir çaba sarf ediyor farkında olmadan. Onun da tabii ön tedavileri var şu anda yaptığımız. Bunu tespit etmemiz çok kolay. Kan testiyle bu doğal katil hücrelerin oranlarına bakarak dengeye getirmek. Yani tamamen yok edemeyiz. Sadece belli bir dengede, çünkü her şey dengedeyken sağlıklı çalışır. Bu hücrelerin aşırı reaksiyonu, aşırı reaksiyon vermesi embriyo yaşam hakkı tanımayabilir. Bununla ilgili şu an uyguladığımız pek çok tedavi var. Sadece bunun farkında olmamız ve transferini yapar yapmaz onun bazı serumları, ilaçları, hap şeklinde, tablet şeklinde çok kullanımı kolay, yan etkileri neredeyse yok gibi emniyetli ilaçlarımız var.
Aslında doğru hekim ve doğru tedavi işte burada da noktayı koyuyor hocam.
Evet. O zaman tekrarlayan düşüğü olan kişilerde eğer iyi bir araştırma yapılırsa tüp bebek tedavisi uygulanabilir diyebilir miyiz net olarak?
Teşekkür ederim. Tabii. Çünkü zaten gebe kalma sorunu yok bu insanların.
Evet.
Gebe kalıp kalıp düşürüyor. Demek ki taşımayla ilgili bir problem var. Ya rahimde bir şekil bozukluğu olabilir, gözden kaçmış. Bu düzeltilebilir cerrahi yöntemle. Bazılarında rahim ağzı yetmezliği dediğimiz bir durum var. Rahim ağzı normalde 9 ay boyunca kapalı kalarak bebeği Büyümesine izin verirken bu hastalarda rahim ağzı gevşek oluyor ve 4. aya gelmeden 3,5 aylıkken 4 aylıkken kaybedebiliyor. Onlara da örneğin rahim ağzına dikiş koyabiliyoruz. 13. haftada, 12. haftada serklaj dediğimiz bir yöntemle gerek laparoskopiyle gerek vajinal yoldan çok rahatlıkla yaptığımız cerrahi müdahaleler.
Peki hocam, bu hasta gruplarında tedavi yöntemleri nelerdir?
Bunlar da tabii ki sebebe yönelik. Yani bu kadının 3'ten fazla düşük yapması neden olan olay nedir? Önce bunun iyi analiz edilmeden bir şeye girişmek doğru değil. Çünkü zaten gebe kalabilen bir kadın önemli olan 9 ayı tamamlayabilmek. Nedeni bulduktan sonra da genetikse genetik ayıklama yapmak çok kolay artık. Kadından biz 20 tane yumurta elde etmişiz. Bunun 20'sini de genetiğe gönderiyoruz tabii embriyo halindeyken. Bir sonuç geliyor, 3 tanesi normal, 17'si düşecek bebek zaten.
Evet.
Demek ki bu kadın 20 defa daha düşük yapsa 3 tane sağlıklı yaşayacaktı, yakalayacaktı. Bu çok ciddi bir oran aslında.
Evet.
O zaman zaten hasta ne yaptığını anlıyor ve ne kadar doğru bir iş yaptığımızı görüyor. Çünkü 20 denemenin 3'ünde yakalama şansı vardı. Bugüne kadar hep diğer kısmı yakalamış.
Peki yumurtayı mı gönderiyorsunuz yoksa embriyoyu mu?
Embriyoyu, evet.
Embriyo, yani az önce bahsettiğiniz kaliteli embriyo transferi diyerek bahsettiğiniz şey aslında bütün embriyolar ciddi bir incelemeden bir embriyolog tarafından değerlendirildikten sonra kaliteli embriyoyu yakalayıp onu direkt olarak.
Tabii. Şimdi embriyolog 5.
Evet.
güne kadar bu takibi yapıyor ve bize diyor ki örneğin 7 tane birinci kalite embriyomuz var, 5 tane ikinci kalite embriyomuz var. Bu aşamaya kadar her şey normal. Embriyoloğun orada anlayamayacağı şey onun genetik yapısı. Embriyolog o aşamada her bir embriyodan biyopsi alıyor. Blastomer biyopsisi. Nasıl ki ben kan alıp tahlile gönderiyorum ve kan şekerimin ne olduğunu öğrenebiliyorsam, embriyolog da orada biyopsi yaparak 200'e yakın hücre içinden 2-3 tane hücre kopartıyor her bir embriyodan ve o numuneler genetik laboratuvarına gidiyor ve 20 gün sonra sonuç çıkıyor. Sağlıklı mı? Kromozom yapısında bozukluk var mı? Düşük neden olabilecek bir arızaya sahip mi?
Yani embriyoyu yaptıktan sonra bir 20 gün beklendikten sonra mı sonra implantasyon yapıyorsunuz?
Dondurmamız lazım tabii. Ertesi ayda biz ona donmuş embriyo transferi yapıyoruz. Numaralandırıyoruz onları ki hangi numaralı embriyo bozuk çıktıysa onu kullanmamamız gerekir. Her bir embriyo bir numara veriliyor. Bir nolu embriyo sağlıklı, iki nolu embriyo arızalı. Arızası da bu. Hepsi gözüküyor.
Özellikle ben şunu sormak istiyorum. Günümüzde tabii ki evlilik yaşı çok ilerledi. Yani pek çok kişi 30'un üzerinde artık evleniyor. İster istemez evlendikten sonra bir müddet deneme süresi diyorlar. İşte birkaç yıl kendimize ayıralım. Tabii ister istemez çocuk sahibi olma yaşı ilerledi.
Evet.
Seneler geçiyor.
Evet.
<laughs>
Buradaki sorum şu. 40 yaşı üzerinde ya da 35 yaş üstü diyeyim, biraz daha geriye çekeyim. <laughs> Üzerinde tüp bebek tedavisi mümkün mü?
Bizde şöyle bir kural vardır. Yumurtayı gördükçe, yumurta varsa tedavi şansı vardır. Ancak tedavinin başarısı düşer.
Evet.
Tedavi mutlaka yaparız. Şimdi bir kadının en doğurgan olduğu yaş 24 yaşıdır ve 30'lu yaş, 32 yaşa kadar, 33 yaşa kadar bu plato halinde sabit gider. 35'ten sonra ciddi bir aşağı dönüş var. 38 ikinci bir durak, bir kırılma noktası. 40 bir sonraki kırılma noktası.
40 yaş üzerinde bizim her 4 embriyodan bir tanesini sağlıklı yakalıyor olma ihtimalimiz var. Ortalamadan bahsediyorum ki bazen bu ortalamayı çok bozan hastalar oluyor gerçekten. Biz şaşırıyoruz. 44-45 yaşında her türlü kötü ihtimali hazırladığımız halde hastayı, yani ne çıkacağını bilmiyoruz ama genetik tahlil geliyor.
Evet.
4 tanenin 3'ü sağlam. Diyoruz ki ya yani muhteşem bir genetik yapınız var sizin. Yani olmayacak bir ihtimal ama tabii ki genel kaideler, istisnalar kaideyi bozmaz. Genel olarak 40 yaş üzerinde 4 embriyodan bir tanesinin sağlıklı olmasını bekleriz. O yüzden bu kadından ben eğer bir yumurta alıyorsam 4 deneme yapıyor olmam lazım. Ki biz bunu havuz yöntemi diyoruz. Bir yumurta aldım, embriyo haline getiriyorum ve donduruyorum. Genetiğine bakmak üzere. Bir tane daha topluyorum, 2 yumurta daha aldım, 3 yumurta oldu. Hani 3-4 tane olduğu zaman genetiğe gönderiyoruz, topluyoruz, havuzda biriktiriyoruz.
Ama 40 yaş üzerindekiler için.
40 yaş üzerinde.
Hı hı.
Örneğin 25 yaşında bir bayan, bir seferde biz belki ondan 18-20 tane embriyo elde ediyoruz ve onları genetiğe şu an için göndermemiz için bir sebep yok.
Bir tanesi bile belki tutabiliyor. Hı hı.
Bu genetik tahlili herkese yapmıyoruz. Belli şartları var. 40 yaş üzeri, daha önce ölü doğum, sakat, özürlü doğum, tekrarlayan düşükleri olan bir hasta ise bu genetik ayıklama yöntemine doğru yöneliyoruz.
Hı hı. Hocam onun için mi derler halk arasında 40 yaşındaki doğum tüm kadının vücudunu temizler diye.
Vallahi bunu ben de çok duydum ama neden dendiğini hala çözemedim.
Evet. <laughs> Hani çok zor bir yumurtlama döneminden geçiyorsun.
<laughs>
Tam bir doğumla birlikte temizlik oluyor. Tekrar bir can geliyor hayata gibi.
Bu şöyle olabilir diye tahmin ediyorum. Örneğin adetleri çok bozuk olan polikistik over dediğimiz 25 yaşında bir kadın düşünelim. Gebe kalamamış, 6-7 yıllık evli. Biz tüp bebek yapıyoruz, hamile kalıyor bir şekliyle. Ya erkekte problem var ya da artık hasta beklemek istemiyor. 2 yıllık evli, 3 yıllık evli. Sonra bize geliyor, dönüş yapıyor. Diyor ki hocam doğumu yaptım. Teşekkür ederiz. Adetlerim o kadar düzenli ilerliyor ki işte 3-4 ayda emzirdim çocuğumu. Yani hatta ve hatta kendi gebe kalıp geliyor bu sefer. Yani yıllarca olmayan çocuk, özellikle polikistikler için geçerli bu.
Hı hı.
Evet. Hormon düzeni doğum dediğimiz süreçte 9 ay, işte emzirme ki onlara ben biraz uzun emzirmeyi tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yani 1,5 yıl, 2 yıla kadar emzirmeye çalışın. Çünkü emzirme de bir yumurtlama baskılayıcı. Sanki biz ona doğum kontrol hapı vermiş gibi yumurtalı baskılıyor.
Evet.
Zaten çok aktif bir yumurtalık var polikistik overde. Bu aktivasyondan dolayı da düzenli adet göremiyor kadın. 3 ayda bir, 2,5 ayda bir adet görüyor. Kıllanma, tüylenme, saç dökülmesiyle karşımıza çıkıyor.
Evet.
Doğumdan sonra gerçekten bir şeyler düzeliyor gibi oluyor. Tabii ki o süreç birkaç yıl sonra tekrar orijinal haline dönüyor. O arada gebe kalabiliyor işte.
Hı hı.
İlk doğumunu tüp bebekle elde edip ikinci gebeliğini doğal yoldan beklerken.
Sonrasında. Evet. Birçok kişide de buna rast gelmiştir hocam.
Evet. O yüzden de belki halk diyor ki buna bir şeyler temizlendi.
<laughs> Belki de buna denk geliyor.
Aslında yanlış değil yani, evet.
Çok haklısınız. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Bugün yine çok güzeldi, çok akıcı geçti.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi çok sağ olun bizi bilgilendirdiğiniz için.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet efendim, bugünkü konumuz kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Nurettin Türktekin idi. Vermiş olduğu güzel bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.